Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Bugün hanım ile beraber arkadaşlar karahindiba çiçeği topluyoruz şöyle. Toplayacağız inşallah. Ha böyle gidelim. Ha buralarda var. Ha bunlar kartlamış herhalde değil
Yo, dökülmedi mi olur? Ne biraz
mi? Yok ya, o iyi değil.
güneşten küçülmüştürler.
Yok yok. Güneşten değil o. Şey olmuyor.
Değil mi?
Tam sarı olacak böyle.
Tam sarı olacak da işte. Havalarda hep şey olduğu için inşallah tam sarısını bulabilirim.
Ha şunları iyi mesela.
Bunlardan da kapsak mıyız bakalım?
Ha, onu almıyorum.
Bunu mu? Bunlar küçük dedim yanında aynı uyankiler gibi küçük değil de yani biraz solmaya durmuşlar biraz.
Ana o taze bak. Tam sarı. Şöyle şu papatyaların içine doğru gidelim. Burası şimdi güneş olsa ne güzel. Çiçekler, papatyalar tam açık olur böyle.
Aynen. Bayağı burada önceki atanlar da sarmışlar.
Ha şuralar. Ha buralarda var.
Toplayıcı.
Bu yana doğru iyi var.
Yani ha bu yoldan o yana görünüyor.
Ha bu aşağıları alabileceğim. Ha orada var. Bak burada sakallısı da var. Şuralar gayet güzel.
O önünde bayağı ne güzel var. Bakın abiler ona da geliyor.
Yarım kilo kadar topladın mı yeter ya.
Ya o şöyle bir koşu olsa bile, yani tabii ki çok olsa çok olur da, şöyle bir kavanoz yapsak bile faydadır da.
Şekerimiz var mı?
Var. Şeker var.
Orada iki tane var onlardan.
Alacağım.
Ha bu nedir? Şey mi orada var bir tane? Kazaya mı?
Bu mu?
Turbotu ne merak?
Yok.
Kazayağı değil mi?
Yok yok, yabani havuç.
Yabani havuç mu?
Hı hı.
Oo, iyi, burada güzel olmuş ama.
Bura ne güzel ha buradan yana. Bak çıktın mı? Buluyorsun.
İyi, buraya yeter ya.
Olur mu olmaz mı? Bulabilir mi yükseğinde?
Evet, şuralar gayet güzel arkadaşlar buralarda.
Olur.
Bayağı var. Karahindiba çiçeği. Ballı baba çiçeği de biraz katsak mı? Olmaz mı? Ha?
Bu sade olacak.
Sade mi oldu?
Ama şöyle olsalar bak şunun gibi, şu ne güzel büyük büyük.
Şaka diyorum zaten.
Ha bunun gibi olsalar hepsi de güzel onlarda da. Biraz şimdi bazıları ince.
Şu arkanda çok güzel var. Onları böyle şey yapıp çiğneme bak. Ne kadar güzel olmuş.
Buradan aşağı var ya. Sakallı dediği üfle.
He? Bu daha yeni atmış. Bir şey olsa hemen gider.
İhtiyarlamamış değil mi?
Biraz zor.
Kuvvetli de.
Biraz zor gitti şeyleri. Sakalları.
Ey mübarek havralara baksana hava.
Evet. Burası çok güzel.
Yeter mi onlar?
Yetmez, biraz daha toplayacağız.
Şurada da var bir tane. Başka? Ha, buralarda var herhalde.
Buralardan toplarız.
Hani o altlarda da var.
Öyle o yoldan uyana giderik, oralarda da geçenlerde ot toplarken vardı ya. Görmüştük, savmadılarsa oralarda da savdıysa da o bazıları savsa bazıları yeni çıkıyor yani, daha zamanlar o kadar da.
Ha onu alsana.
Evet, hava aşağıdan yana bak ne güzel.
Ha uyandan gel sen şimdi. Ha orada. Mehmet'in yerinde yok mu yanlarda acaba?
Ha bunlar ne acaba? Abi baksana burada var burada.
Oralar ne güzel hava.
Yok, o tarafa gitmiyor.
Niye?
Boş ver oraları. Buraya toplayalım.
Öyle mi?
Aha.
Aynı ama fark etmez.
Çok var oralarda. Oralardan aşağı ama.
Ha bu bana gidelim.
Yoldan alsak?
Ha?
Yoldan.
Buradan alayım.
Niye? Hayriye kızar diye mi korkuyorsun?
Yo, niye kızsın ki?
Şaka diyorum ya. İlla ki izlidir bizi.
Niye izliyordu da yani onun şey için değil de. Ha bu gene topluyorum.
Videolarımızı izliyor değil mi? İzliyor mi?
İzliyor. Ha buradan o yana da var, buradan o yana da.
O aşağılara insen mi?
Varsa olan yere ince. Nerede? Bu aşağıda var mı?
Yok mu?
Oralarda bir iki tane görünüyor ama fazla değil. Abla uyana doğru gidelim.
Yani buralarda var. Uyana doğru var mıydı?
Ha böyle görmüştük ha bu yanlarda da ot toplarken.
Buralarda var ama seri.
Onlar çok az, oraya çıkmamı korkuyoruz. Bak ne burada da fındık kurulmuş. Garden illa ki.
Ben böyle alayım da veririm.
Orada birkaç tane olanları sana alayım.
Bak buralarda farklı yabani otlar var, ne güzel. Buralarda yok herhalde.
O her yerde o daha çok şeyde olur. İnce ot olan yerde.
Al bir tane.
Tabii elmanın ahana uyanda var bak ne kadar. Aşağılarda da bayağı var ama insek oraya böyle mi gitti?
Ha burada bir yerde daha var. Ha burayı alalım. Aşağılara gidelim.
Ha aşağılarda bayağı gözüküyor.
Bak buralarda da var. Öyle oradan aşağı in, oradan ha böyle yukarı doğru çıkarsın. Öyle o şeyin öbür tarafından ocağın.
Buralarda da ne güzel çiçekler açmış.
Orada iki tane güzel var. Oraları alayım. Ha öyle o tarafa doğru.
Nerede?
Ha?
Onlar için ta oraya mı ince?
Ama çok güzel görünüyor.
Öyle dersen o aşağıda da gözüküyor.
Oralarda var ama oralara inemem. Burası ya. <laughs> Orada daha uzakta.
Orada.
Ha bunları aldım mı tamam.
Yani oraya kesin incesin orada. Çok var.
Kesin ineceğim mi?
Yani oraya dayanamazsın orada. Çok var. Ama bak buradan yakın çekim alayım oraya.
Şu uyanlarda da var.
Bu acaba karahindiba mı onlar?
Aha.
Ne yapacaksın? Onları alacaksın.
Yok oraya gitmeyeyim ya. Oo yok aşağıya mı değilsen? Oraya gidemem. Oraya sen gidersen git. Orada da güzel varmış ha. Ben ha buradakileri dedim 3 tane. O aşağıya inemem. Orası bayağı aşağı.
Neyse buralardan toplayalım ya.
Ha buralarda da ne kadar şey varmış baksana.
Islanmaya başladı.
Ha bunlar hep şey ya, çoban çantası.
Çoban çantasının çiçekleri mi?
He.
Zamanında toplasaydık toplanırdı demek.
Bunlar çok küçük ama ince ince şey olmuşlar. Yaprakları belli olacak şekilde değil mi?
Neyse oraları da al da yeter ya.
Öyle burada yukarı zaten bulduğumuzu topladık mı yeter. İlla ki vardır burada yukarıda. Bayağı oldu, bayağı daha da toplarız öyle çıkana kadar. Bak ha bu armut hiç yanmamış ha.
O yabanidir.
Tamam da yanmamış yani.
Aha burada uyanda var hava.
Ha böyle şimdi ha bu ırmaktan yana gel.
Ha buraya gel, bu tarafa.
Tamam ha burada 2-3 tane var. Bunları alıp ha buradan yukarı gidelim.
Ha şunları.
Fındık hiç yanmamış da.
Ha o tarafta da var.
Aa, buradan yukarı. Oo, hey maşallah mübarek. Ne acayip var hava. O aşağılara inmeyeceksin değil mi?
Buraları alayım mı? İyi iyi. Maşallah güzel bulduk ha. Ha buradan öyle de çok güzel. Ha burayı da alalım. Ha buradan yukarı.
Oralarda var mı?
Ha bu hendeğin içinde var ne acaba? Ha buralarda ne yana buraya var ha? Her yerde var sanki. Ha burayı bir toplayayım da.
Nereyi?
Ha buraları da. Bak buradaki odunlar buralarda duruyor. Bunları almamışız ki. Fındık odunları. Belki daha oradakiler de duruyordur değil mi?
Bir sefer almıştım orada.
Ha burada var bunları. Alsana ki çürümesinler. Bu böyle yakın yeri. Buraların şeyleri de çok güzel. Buradan toplayalım gelip sizi.
Taze mi?
He.
İsmail olar gelir şimdi. Yağmur da başladı.
Yok şimdi değil. Şimdi zaten çiçek almadık. Şimdi çiçek toplayalım.
Ne toplayacağım?
Yaprağını.
He, hindiba yaprağı mı?
Evet, taze taze çok güzel. Oo. Orada ne var ama?
Nerede?
Orada.
Toplayacaksın mı orayı?
Toplayacağım, çok güzel. Orayı sen görsen uyanda değildin ya, orayı bırakamazsın. Aşağıda. Oradan daha da güzel.
Hadi bu tarafa gel de gidelim.
Ha, orada çok güzel bir yer var. Orayı alacağım.
Nerede?
Ha bu kapının altı çok güzel. Orayı aldım mı zaten buradan çıkarız.
Oradan mı çıktı? Ha buralar doluydu.
Ha, burada yukarı çıkarık da.
Yok yok, bu taraf.
Oradan mı?
Aha.
O zaman ha bu kapının dibini alayım. Burada çok güzel.
Ha böyle buraya doğru.
Oh, sepeti doldurdum. Neredeyse.
Ya. Mübarek vardı, güzel vardı ya. Ha buralardan da bayağı da
Ben miydim diyen ki yok bulamazsın.
bu yeşilleri atacaksın.
Yok. Öyle duracaklar hepsi.
Sen tam olarak gördün mü hiç şey bunun reçelini?
Evet canım, görüyorum tabii.
YouTube'da mı gördün? Buralarda yapan oldu mu?
Yok burada yapan yok. Hep
Biz de ilk kez yapacağız değil mi?
görmene gerek yok ki. Otunu yiysek çiçeğinden de reçel yapabilir. Ama var yani sürekli yapayım görüyorum da biz hiç yapmadık. Geçen sene yapacaktık, yapamadık. Bu sene yapacağım inşallah.
İnşallah.
Nasip olursa yola girdik tamamlayabilirsek. İnşallah tamamlarız.
Orada da güzel var. Onları da aldık mı? Tamam.
Burada onlara bak bir yakından çeksene oğlum.
Ha bunlar mı? Bunlar çok güzel.
Ne güzel görünüyorlar burada.
Hepsi de güzel de onlar daha böyle büyük. Biraz daha yeri açık, bir de şey, burası ateş yeri olduğundan herhalde biraz daha besli büyümüş, kül de büyümüş, kül olduğu için.
Evet.
Sapları bile baksana ne kadar şey.
Ha burada da var. Ha bu arayı da aldık mı? Tamam. Tamam mıydı? Şöyle bir bakalım.
Olursa kalır artık.
Evet arkadaşlar.
Evet. Çiçeklerimiz.
Karahindiba çiçeği topladık. Reçel için. İnşallah ilk kez yapacağız ve bakacağız. Fazla ıslatmayalım. Çiçeği var.
Bunları yıkayacağım şimdi seçip de.
Bir şey olmaz ama değil mi? Yıkayacaksın.
Tabii.
Niye?
Yıkamadan olur mu?
Yıkandı mı yapışır ama yapışsın o şey değil.
Bir şey olmaz. Yapışsın, kaynatacağız hemen yıkayıp.
Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.